Evet. Ne gördünüz bakalım anjiyoda?
Ee, bitiremedik hocam. Hasta bana sarkıntılık etti. Hasta bana sarkıntılık etti.
Sana. Vay vay vay. Yere bakan yürek yakan Çankırı. Allah Allah. Acaba? Acaba içine şeytan mı kaçtı hastanın? He? Olabilir mi? Gerçi kolyesi vardı onun değil mi? Me- me- melek kolyesi vardı. Koruyamadım acaba kolye onu? Hadi bakalım. Ya zaten hayaletlerle uğraşıyoruz. Bir de şimdi içine şeytan kaçan hasta çıktı. Ne yapalım? Acaba biz de eski usul mü çıkarmaya çalışsak şeytanı, hayaletleri kovalamaya çalışsak? Yoksa hekimlik mi yapsak? Biliyorsunuz değil mi? Zamanında kaç tane epilepsi hastası genç kız içine şeytan kaçtığı düşünülerek yakıldı, taşlandı, işkence gördü. Kaç tane cadı. Şanslısın bu arada bu dönem yaşadığın için. Kaç tane cadı mantar alıp da halüsinasyon gördüğü için yine içine şeytan kaçtığı düşünülerek öldürüldü. Ne yapalım biz? Biz de acaba eski usul mü çalışsak? Yoksa hekimlik mi yapsak? Hadi zamanımız kısıtlı, olay yeri inceleme. Arkadaşınız birazdan çıkacak mesai saati bitiminde. Tamam hadi Kadir için. Hızlı, hızlı bir şekilde saksı zamanı gelsin. Evet.
Konvülsifti. Delirium'a girmişti hocam. Hipersalivasyonu vardı. Biz de sakinleştirmek için lorazepam vermek zorunda kaldık.
O zaman kesinlikle vasküler değil.
Ne yapalım peki hocam?
Ne yapalım? Bilmem ne yapalım. Sen zaten bir şey yapma. Ne yapacaksın sen? İki saate çıkacaksın. Şimdi bir şey yapsan yarıda kalacak. Onu başka bir arkadaşına aktaracaksın. Bir sürü mesele. Boş ver, sen böyle takıl. Tamam.
Hocam ben elimden geleni yapıyorum. Ne yani? Ben mesai bitince eve gidiyorum diye mi iyileşemiyor hasta?
Senin vicdanınla bayağı iyi herhalde aran. Öyle mi?
Gayet iyi hocam.
Oh ne güzel. Ne diyor acaba vicdanına bir sorsana. Ne diyormuş bu yalanlara, bu kendini kandırmaya?
Hiçbir şey demiyor hocam.
Ne güzel. Tıp fakültesinde sen hangi derste gördün bu altıda çıkmayı?
Hocam konu ben değilim. Orada ölmek üzere olan bir hasta var. Konu ben değilim lütfen.
Oo, çıkıyor. Arkadaşımızın içindeki aslan nihayet kafasını gösterdi.
Yapmayın hocam.
Vallahi pençeyi attı atacak. Yeter artık bu pasif agresiflik hocam. Hı? Hadi çıksın şu aslan da, senin şu yavrucak da, ay benim babam nasıl bir aslanmış diye bir gün.
Oğlumu karıştırmayın demiştim hocam.
He. Hadi bakalım hayırlı olsun. Aslan çıktı kafesten. Akşama balık yiyeceğiz.
Hocam hastanın nesi olduğunu buldum. Cadılar. İçine şeytan kaçtığı düşünüldüğü için yakılan, taşlanılan cadılar. Halüsinasyona sadece mantarlar sebep olmaz ki. Mandrake kökü, belladonna, Jameson otu ve... ve küflü ekmek. Ergo zehirlenmesi.
İyi de ergo zehirlenmesi için tahılların rutubetli bir ortamda kalması gerekir.
İşte yediği organik çavdar ekmeğinde var, işlenmemiş tam tahıl var hocam.
Otur oturduğun yerde nereye? Bitti mi mesai? He, bir de mesai saati bitmeden mi çıkacaksın?
Bu yüzden bromokriptin verdiğimizde daha da kötüleşti. Çünkü bu da ergo belirtisi.
elli yıldır ergo zehirlenmesi vakası görülmedi.
Süt isteyip durdu. Süt ürünleri ergo belirtilerini baskılar.
O zaman nesi olduğunu biliyordu, kendi kendini mi tedavi etmek istedi?
Evet, aşerme. Gerçek ihtiyaca yönelik istekler, açlıklar evrimsel süreçte sıkça karşımıza çıkan bir olgu.
Ee, hadi bakalım. Madem öyle kovalayın şu hayaleti hastaneden gitsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.